Merhaba arkadaşlar, ben neim Crypto ve bugün sizlerle uzun bir aradan sonra genel bir video çekme gereksinimi duydum. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda bir taktik vesaire hiçbir şey paylaşmayacağım. Bu videoda sizlere Bitcoin, Ethereum nerelere gider, ne zaman boğa biter, boğanın tepesi kaç olur, sonrasında mesela boğa bittikten sonra nereye kadar düşeriz, bunları konuşacağız. Bunun üstüne ekleyeceğimiz şeyler, sepetimdeki tüm coinler neler? Çünkü biliyorsunuz ki ben Telegram'dan bir sepet yaptım. Alım seviyelerimi anlık olarak paylaştım ve sepetim artık benim bitti. Bundan sonrasında ise işte dediğim Bitcoin tepesi gelene kadar tüm sepeti tutmak, sonrasında teker teker tane tane çıkmak. Videomuzun birinci bölümünde Bitcoin ve Ethereum'a değineceğim. İkinci bölümünde altcoin'ler. Öncelikle birinci bölümle başlayalım. Bitcoin şu an ne yapıyor? Şu an A T H'ını milim kırdı ve hafif bir tepki aldı düşük zaman dilimlerinde. Peki ben ne yapmasını bekliyordum? Haftalığa çekelim, onu göstereyim. İlk olarak buradan tepki aldığında şunu sarı yapalım daha iyi gözüksün. Buradan tepki aldığında dedim ki hani önceki boğalarda hep bir boğa öncesi düşüş vardır. Şurada aşağıda örnek verdiğim gibi. Dedim eğer ki bu öyle bir yerse düşebileceği maksimum nokta yirmi beş bin dolar dedim. Olmadı. Ama güzel de direndi yani. Hakkını vermek lazım. Sonrasında kırdı tabii ki de yukarıya. Uzun süredir burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on haftalık yani yetmiş günlük üç aylık bir range diyebiliriz kaba tabirle oluştu. Burayı kırması da bayağı güçlü oldu. Sonrasında mavi kısma gitti. Bu mavi çizgi neden, nereden geldi? Bu mavi çizgi de geçmiş boğalarda hep bir tepki almıştır. Bu tepkiyi nereden aldı, nasıl aldı, hacimsel olarak nerelerden aldı, yüzdesel olarak nerelerden aldı, tarihsel olarak nerelerden aldı? Onu işte ortalama olarak denk getirdiğimde altmış üç bin, altmış iki bin küsür geliyordu. Sonrasında ise buradan işte nereye kadar? otuz iki bine kadar düşmesini bekledim. Bu da gerçekleşmedi. Ve bu boğada önceki boğalarda olmayan ve ilk defa gerçekleşen bir şey oldu. Boğa sezonunda A T H kırıldı. Bu düşüşü vermeden. Bu düşüşü verdikten sonra bu yükselişi verdi. Bu kırılımı yaptı. Peki kırılımı yapar yapmaz tam A T H'tan düşse nereye kadar düşerdi? Bunu da hesaplamaya çalıştım. Ve bu da maksimum otuz altı bin küsüre denk geldi. Zaten bu analizde otuz altı binin gelmesinin bile çok zor olacağını düşünüyorum anlık olarak. Yani tarihlerimiz yedi Mart iki bin yirmi dört. Benim maksimum beklentim hani oldu oldu hadi otuz sekiz bin demeyeyim de kırk altı bin, kırk beş bin, onun altını göstermeyeceklerini düşünüyorum. Nereye kadar şu anda düşebileceğini az buçuk konuştuk. Düşmeyebilir de, bu kesinlik bildiren bir şey değil. Çünkü A T H kırıldıktan sonra şuna karar verdim ki bu boğa sezonu ilklerin bir boğa sezonu olacak. Çünkü eski boğa dinamiklerinden çok farklı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Buna rağmen eski halvinglere göre ve birkaç on-chain'dir, uzun vadeli teknik analiz yöntemleridir. Hani key cycle vesaire bilenleriniz var mıdır bilmiyorum. Bu tarz birçok şeyi analiz ettiğimde, öngörmeye çalıştığımda bana belli başlı noktalar veriyor ve yani şunu söylemeliyim ki bu noktaların çoğunluğu yüzde doksan dokuzu en fazla bize iki yüz bin doları gösteriyor arkadaşlar. Yani buradan aldığımızda ortalama olarak yüzde iki yüz, iki x'lik bir prim söz konusu bizler için. Bunu buraya işaretleyelim. Ama genel olarak biraz daha spesifik ve en kötü ihtimali baz aldığımızda alt noktamızın da yüz elli bin olacağını düşünüyorum. Yani yüz elli bin ve iki yüz bandı bizim boğamızın tepe noktası, tepe aralığı diyeyim. Nokta olmadı bu çünkü. Ben biraz daha spesifik istiyorum. Hani daha da yoğunlaşan bir şey yok mu? Hani bu binlerce yöntem arasında var. Biraz daha daralttığımızda yüz yetmiş bin seviyesi normal ihtimallerde, normal boğa koşullarında veya iyi ihtimalde yüz yetmiş bini geçeceğine banko diyebilirim. Hani zaten yüz elli bini çizerken de söyledim ki bu boğanın en kötü yaşandığı bir ihtimalle yüz elli bine gidecek. Biz standart boğa diyelim. Alt bandın yüz yetmiş beş bin, üst bandın biraz daha spesifik olmasını istersek hani yüz doksan iki bin. Buradan bakayım yapabiliyor muyum? yüz doksan iki bin. Buna da bir yüz doksan iki bin yazayım. Şunu biraz daha spesifikleştiriyorum. Bu bizim en spesifik noktamız. Hani karşılaştırma durumda yüz yetmiş iki bin ile yüz doksan altı bin arasında olacağını düşünüyorum. Böyle fiyat notu atabiliyoruz mu? Atarız. Bir tane buraya atalım. Bir tane de buraya atalım. Bu iki nokta arasında boğanın sonlanacağını düşünüyorum. Boğa ne zaman sonlanır? Ona da gelelim. Bir kutu çizelim. Boğanın önceki boğalara baktığımızda tabii ki de bu farklı bir boğa olacak. Bilmiyorum, hani içimden bir ses, e, bilimsel bir açıklaması yok. Önceki boğalara nazaran daha kısa süreceği kanaatindeyim. Ama iki bin yirmi dörtte boğanın biteceğini size söyleyemem. Yani iki bin yirmi beşe taşıyacak bu boğa mevzusu. Benim biraz daha böyle tarihsel olarak baktığımızda iki bin yirmi beş garanti diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet, otuz Aralık iki bin yirmi dörde attık dikey çizgimizi. iki bin yirmi beşte o bitecek diyorum. Bunu da cebe attık. iki bin yirmi altının birinci haftasını işaretledim. Biraz daha spesifikleştirelim. iki bin yirmi beşin kış aylarında boğanın bitmesini beklemiyorum. iki bin yirmi beşin Mart ayında boğanın bitmesini beklemiyorum. Ama hani biraz daha böyle yataya sardı, milleti bunalttı tepede, aldı aldı ve ayıya başladı gibi bir konsept düşünürsek boğanın bitişini ben Haziran'ın başıyla Ağustos'un birinci haftası olarak tahmin ediyorum. Yani bize daha net bir görüntü sağlamamız açısından sizlere diyebileceğim şu ki gereksiz kısımları kaldırıyoruz. Böyle tam ortadan bir yerden. Tam olarak burada boğanın bitmesini bekliyorum. Özet olarak mavi çizgi çalışmadı. Pembe çizgi çalışmadı. Sarı çizgide beklemedeyiz. Olacak mı bilmiyoruz. Olmayabilirdi çünkü A T H kırdı. Yani boğanın bu düzlemde biteceğini öngörüyorum. Tarih ve zaman açısından. Yani Nasıl bir çizim olur? Burada biraz oyalanır, oyalanır, oyalanır. Sonra bir kere daha çıkar, oyalanır, oyalanır. Bir kere daha çıkar, oyalanır, oyalanır. Bir kere daha çıkar. Burada da oyalanacağını düşünüyorum bu alanda özellikle. Sonrasında düşüş başlar. Nereye kadar düşer? Evet, bu konuya gelelim şimdi de. Boğa bitti. Nereye kadar düşecek? Bunu da yine geçmiş halvinglerden faydalanarak söylemek zorundayız. Çünkü elimizde başka bir veri yok. Elimizde başka bir tahmin yok. Elimizdeki tek fiyat bu. Ee, doğrudan çizeyim. Kırmızı kutuya geldi. Burası tepe olduğunu varsayalım böyle bir senaryoda. Eğer ki buradan düşecekse şunu ben sizlere kesin olarak söyleyebilirim ki yüz bin altına kesinlikle ve kesinlikle düşecek arkadaşlar. yüz bin altına kesinlikle düşecek arkadaşlar. Yine bir oransal analizle yetmiş beş binin altına düşmeyeceği kanaatindeyim. Peki buradan düşecek, nereye kadar düşecek arkadaşlar? Ortalama olarak üç yılı geçmiyor bir ayı sezonu. Geçse bile birkaç gün geçiyor. Öyle çok dikkate alınacak kayda değer bir geçiş yok. Maksimum noktasını biliyoruz artık. Yani üç yıl. iki bin yirmi beşin ortasından iki bin yirmi sekizin ortasına kadar. Haziran'ı işaretledim. Peki erken bitmesi durumunda genelde iki yıl sürüyor en erken. Bakayım iki yıl mı gerçekten en erkeni? sekiz yüz seksen, dokuz yüz elli iki, dokuz yüz, en erkeni sekiz yüz seksen iki ama diğer piyasalara da baktığımızda genelde B I S T'te çok karşılaşırız. iki yıldır ayı sezonu. Buradan da iki yıl geriye gittiğimizde iki bin yirmi altının yaz aylarına, yazın başına atayım hatta. Bu aralıkta da e, ayı sezonumuzun zir ay dip yapacağını sizlere söyleyebilirim arkadaşlar. Ama kesinlikle ve kesinlikle iki bin yirmi sekizi geçmeyecek önümüzdeki boğanın şeyi. Bunu da bir kutucuğa aldığımızda, bunu da böyle bir kutucuğa aldığımızda olacak şeyler az buçuk belli. Diyeceksiniz ki e, boğada bu kadar spesifik bir nokta verebildin ama önümüzdeki ayı da neden bu kadar tarih aralığı çok geniş? Bunu da sizlere söyleyeyim. Daha biz bu ayı yaşamadık. Bu kadar basit bir açıklaması var. Bu ayı yaşayalım. Ayıya girdiğimizi hissedelim. O zaman daha net bir şey olacak tarihsel olarak en azından. Fiyat da ben yine hemfikirim. Önümüzdeki ayı da Bitcoin nerede toplanmalı? yüz binin altında toplanmalı arkadaşlar. Şimdi bu çizgilerin tümünü kaldıralım. Eski bunları da kaldırdık. Buraya kadar düşecek tarih aralığında. Sonrasında yeni boğa. Ee, bu seferki boğada da işte bu çalışılmamış bir veri. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. Kaba taslak söylüyorum. Kaba tabirle söylüyorum. Böyle düz bir şekilde söylüyorum. üç yüz bine gidecek arkadaşlar. Onu da işte ayı bittiğinde üç yüz bine mi gidecek, iki yüz elli iki bine mi gidecek, yoksa dört yüz bine mi gidecek? Onu da zamanla eğer ki yaşarsak. Ethereum tarafındaki plan bu. Garantiye almak isteyenler boğadan yavaş yavaş Bitcoin yüz elli bine çıktı. Altlara para girdiğini hissettiği anda hafif hafif yüzde on, yüzde beş satışlar yapa yapa boğadan kaçabilir. Ee, şöyle bir şey daha söyleyeyim. Hani biz tek bir perse-, perspektiften baktık şu anda. Hani bir de yarım perspektiflerden falan baktık. Ola ki Bitcoin iki yüz bini geçti. iki yüz bini geçtiği takdirde hani sağlam şeyler yaşanacağını düşünüyorum. İlklerin boğası olacağını düşünüyorum. Geçen on yılda yaşanmamış bir şeyler yaşanacağını düşünüyorum. Ama bu konu hakkında pek bir tahmin yapmak istemiyorum. Yani şöyle yapmak istemiyorum. Çünkü çok ütopik bir şey olacak tahminim. O yüzden onu pek söylemeyi düşünmüyorum. Zaten gördünüz.
İkinci bölümümüze geçeriz. İkinci bölümde de ben hangi altcoin'leri aldım, hangi seviyelerden aldım. Hepsiyle kaba taslak bir tepe ve dip analizi yapacağım. Hani çalışılmamış bir tepe analizi yapacağım sizlere. Çünkü altcoin'leri satarken biz Bitcoin'e göre hareket edeceğiz. Bitcoin boğa zirvesini yapacak. O zirveyi yaptıktan sonra hafif geri çekilecek. O sırada da altlara şey yapacak. Biz de orada tamamen kaçacağız. Plan bu. İkinci bölümde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüze başlıyoruz şu anda. Bu bölümdeki amacımız sepetimdeki tüm coinler, alış sebeplerim ve alış seviyelerim ortalama olarak. Hatırlamadığım, yakın hatırladığım bazı pariteler var. Onlar için de kusura bakmayın çünkü bazen şey yapıyordum, nasıl diyeyim, kazandığım parayı kazanır kazanmaz o işlemi kapatır kapatmaz direkt spot alıyordum, dağıtıyordum özellikle. Bu sebeple şey yapacağım, yani bazı verileri eksik söylemek durumundayım. Direkt başlayalım arkadaşlar. Sepetimin birinci coin'i Bitcoin. Alım seviyem yirmi altı bin küsür, yirmi sekiz bin o civarlarda. Bir kısmını otuz beş binde satmıştım, yarısını. Hani çok düşük bir yüzdeyi oluşturuyor sepetimde. Hani keşke daha fazla alsaydım dediğim coinlerden mi? Kısmen öyle. Çünkü hani küçük bir kasaya sahibim. Tabii ki de böyle bir yüz dolar falan değil. Hani böyle bir yüz bin dolarım yok. Ve bu sebeple hani altcoin'lere ağırlık göstermem gerektiğini düşünüyorum ve Bitcoin haddinden fazla az bir yüzdeyle sepetimde yer almakta. Diğer coin'imize direkt geçelim. Ethereum. Ethereum'da ilk alımlarımı bin altı yüz elliden, bin dört yüzden, bin beş yüzden, bin yedi yüzden yapmıştım. Çoğunluğunu orada topladım. Çok bir azınlığını da iki bin iki yüz, iki bin yüz, iki bin o civarlardan topladım. Spot'umda ilk ona girebilecek coinlerden birisi yüzdesel olarak. Yani daha da alım düşünüyor muyum? Düşünmüyorum açıkçası. Çünkü sepetim bitti. Son halindeyiz şu an ve bu sepetin kaç x yapacağını bu anın sonuna kadar bekleyip göreceğiz. Diğer coin'e direkt geçelim. B N B. B N B çok düşük bir yüzdeyle kaplıyor. B N B neden sepetimde var? Şöyle açıklayayım. Borsaya para yatırdığımda veya küçük coinleri B N B'ye dönüştürdüğümde, hani B N B benim için tamamen bir birikim şeyidir. Birikim coin'idir. Alımımı iki yüz yirmi ortalamayla yapmıştım. Geri kalan gelen tüm B N B'ler hani dönüştürmeden, ödülden falan ufak tefek ufak tefek bir iki dolar, on dolar, yirmi dolar falan filan. Yine sepetimde ufak bir alan kaplamakta. A V, A V'yi alma sebebim DeFi projesi olması, ortalamam altmış altmış beş dolar arasında. Yeterince aldığımı düşünüyorum. İlk ona girer mi derseniz ilk ona girmese de ilk ona çok yakın bir miktarda elimde. Tabii ki de hani performanslara göre ilk ona girer girmez orasını bilemem. Hani mesela İki tane coin'den yüzer dolarlık aldık diyelim, biner dolarlık aldık diyelim. Bir coin'imiz daha fazla performans gösterip o diğer ikinci aldığımız coin'in önüne geçebiliyor değer olarak, dolar bazlı. Hani böyle bir durumda A V evet ilk ona girebilir ama şu anda ilk onumda değil. Solana sattığım bir coin elimde hiç yok. on sekiz yirmi dolar ortalamayla almıştım. iki x yapınca sattım direkt. Al, sattığıma da pişman oldum yani yüz elli dolar şu anda. Geri almayı düşünür müyüm? Bu kadar pahalıyken düşünmem. Kaçta o fırsat artık. Farklı yerlerden değerlendirmek gerektiğini düşünüyorum. Ha, şu an alınmalı mı? Yani alabilirsiniz ama ben yirmi dolardan aldığım için o işte giriş seviyemi kendime yediremiyorum. Hani yirmi dolardan alıp otuz kırk dolardan satıp sonra geri yüz elli dolardan almak bana göre değil. Sonrasında Litecoin var. Litecoin de bir konuma yakınlaşabilecek, A V ile genelde paralel olarak aynı miktarda aldığım bir coin ve buna bir tık daha fazla para bağladığımı düşünüyorum. A V'den daha az olmasına rağmen hani performans beklemesem de hatırı sayılır bir yeri var sepetimde. Sonrasında en çok çekinerek aldığım ve sonrasında pek bir korkutmayan, arkamı yaslanmamı sağlayan bir coin daha var. Ethereum Classic. on sekiz dolar civarı, on yedi, on altı, on dokuz, yirmi gibi yerlerden topladığım Ethereum Classic vardı. İlk bu otuz iki dolara fırladığında otuz otuz bir küsürlerden yarısını sattım. Sonrasında bir düştü, yirmi yediden topladım, yirmi dörtten topladım ama günün sonunda ortalamam on sekiz civarı. Satmayı da düşünmüyorum yani bu anın sonuna kadar. Sonrasında benim uzunca bir süre, hani şöyle diyeyim, şu anda spotumun ikinci en büyük coin'i, birinciydi uzun süredir çünkü Pepe sekiz on x yapmamıştı. AVAX var. AVAX'ı on iki on dört dolar civarından aldım. Sonrasında otuz dolardan elli dolardan satışlar yapa yapa elimdeki AVAX miktarını sonra geri toplamak şartıyla şeyler yaptım. Ortalamam on iki on dört arası. Bu kadar, e, Solana'ya göre tembel kalması beni bir tık korkutsa da hala tutmaya devam edeceğim, güvendiğim coinlerden bir tanesi. Sonrasında linkimiz geliyor. Link'ten çok pişmanım. Şu anlamda çok pişmanım. Yeterince toplayamadım. Toplama seviyem altı buçuk yedi dolar arasından topladım. Sonrasında işte şu anda yirmi bir dolar, yirmi iki dolar herhalde. O civarlarda hani keşke on doları geçmeden daha çok toplayabilseydim, elimde daha fazla nakit olabilseydi veya bugünleri öngörebilseydim dediğim bir pişmanlık coin'i alınabilir mi? Hala alınabilir ama ben ortalamayı bozmayı pek sevmiyorum. Onun yerine gidip başka avantajlar, başka fırsatlar bulmayı daha çok yeğlerim kendimce. Bu da çok fazla, ay çok az almama rağmen değer artışından dolayı, yani iki buçuk x yok üç buçuk dört x olduğu için ben benim sepetimde alım seviyeme göre. Çok hızlı sıralama atlayan coinlerden birisi ilk onuma yakınlardan. Belki de ilk ondadır. Sonrasında O P'miz var. O P bir nokta üç dolar civarından toplamıştık. Şu anda dört buçuk dolar. Evet. Çok güvendiğim bir e, proje. Daha fazlasını bekliyorum. Normalde benim hani boğa başlamadan önce planım şuydu. Her coin'den en az beş x yapıp on x'e varmadan hepsini elimden çıkarmak. Ama yapamıyorum çünkü zaman ve olay örgüsünü bir baktığımda hani daha halving gerçekleşmemiş, E T F'ler tam anlamıyla toplamamış, hala topluyorlar deli gibi. Hani boğada yaşanmamış, hani on günlük, bir aylık, iki aylık boğa olmaz arkadaşlar Bitcoin piyasasında, kripto piyasasında. Bu sebeple hala beklemedeyim. Ben biraz daha zamanın ve on-chain verilerinin veya market cycle verilerinin ömrünü tamamlamasını bekleyeceğim bu tarz coinleri satmak için. Sonrasında Arbitrum'umuz vardı. Arbitrum sıfır sekiz centten aldım. Sonrasında iki dolarlara kadar tuttum. Sonra bir hata yapıp şöyle bir hata yaptım. Arbitrum'un toplam dolaşımdaki arzı mesela bir milyon tane Arbitrum piyasada var diyelim. Misal söylüyorum. Gerçek rakamlar değil. Ve Arbitrum'un fiyatı iki dolar diyelim. Ben bu dönem Arbitrum'un iki dolar olduğu dönemde şöyle bir şey fark ettim ki Arbitrum'un tekrardan bir milyon Arbitrum hani kilidi açılacak, stake açılacak ve hani sabit oranda fiyatın hiç değişmediği bir durumda bir milyon Arbitrum var, fiyatı iki dolar. Ve bir milyon dolar, ay, bir milyon Arbitrum daha dolaşıma girerse iki milyon Arbitrum. Fiyat sabit kaldığı durumda da fiyatın bir dolara yani yüzde elli düşmesini bekleriz. Tabii ki de artan bir piyasada bu kadar yüzde ellilik bir düşüş gözlemlenmez. Ama en azından bir altmış beşin altına inmesini düşünüyordum. Hala kilit açılımına bir hafta falan var. Belki daha az kaldı. Topladım mı? Şöyle topladım. bir altmış beşten sattığım Arbitrumları bir doksan beşten bir doksandan geri aldım. Pardon, bir doksandan geri aldım, evet. Ortalamam kaç oluyor? Ortalamamda tam bir kırk gibi bir şey oluyor. Arbitrum ortalamam bir kırk bekletiyorum. Hala bundan da Optimism kadar umutluyum. Güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. A P, A P'yi çok kötü zamanlamayla aldım. Yatırım zamanlamam çok kötüydü. iki buçuk üç dolar arasından almıştım. Maliyetim oydu. Bu A P bir dolarlara düştüğünde de artık biraz daha şey dedim, hani A P'yi alma sebebim aslında sektörlere dağılmaktı. Hani oyun tokenleri olsun, N F T tokenleri olsun, DeFi olsun, Layer bir, Layer iki falan olsun. Hani dağıtmak da aslında amacım tam bir sepetin mantığına oturan bir şekilde portföy oluşturmaktı. A P'yi kötü zamanlamayla aldım. N F T'yi çok güzel olmasam da hani gönlüm el vermediği şekilde bir yatırım yapmıştım zamanında. Hala bekletiyorum. Bekletmeye de devam edeceğim. Yüksek ihtimal on dolar üstünden bundan kaçarım. Diğerlerine ekleme yaparım. Hani giderim mesela P T veya G R T ekleme yaparım gibi düşünüyorum. Ama tabii ki de o zaman gelene kadar kesin bir şey söyleyemem. Matic, Matic'i az miktarda aldım diyemem. Orta miktarda, orta halde aldım. Sepetimde ortalarda bulunan bir coin. sıfır yedi ve bir dolar arasında topladım genelde ama böyle net bir ortalama söyleyemeyeceğim. Hatırlamıyorum. Ee, umutlu muydum? bir doların üstündeyken evet umutluydum. Sonra sıfır beş sıfır dört lira kadar düşünce umutsuzluğum arttı. Ama tutmaya devam edeceğim. Çünkü zararda olmam değil, şu anda zararda değilim herhalde. Bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Hani A T H'ını geçmese bile bu alım seviyem ciddi karlar bırakır A T H'ına yaklaşması bile. Diğer coin'imiz X R P. X R P'den de normalde çok umutluydum ama bu Chiliz, Matic, Sand gibi coinler, Mana gibi coinler çok tembel durdukça beni de biraz hayal kırıklığına uğratıyor.
elli sent maliyetim var. Ortalama bir alımım var. Boğa sonunda ciddi bir değere ulaştığını düşünüyorum bu alımın. Hani çok canımı yakmayacak bir miktarda ama hani en azından bir iki üç doları görmesinde güzel karlar bırakacağını düşündüğüm bir coin. Umutluyum. Umarım pişman ettirmez. Yani başka bir şey diyemem. Ada, adayı yirmi altı sentten aldım. Yine üç x'in üstünde bir fiyatlama yaptım. Ve daha da alamıyorum yani çok yükseldiği için ortalamamı yukarılara çekip de kendimi zarara sokmak gibi bir niyetim yok stratejime göre. Ama yani çok fazla umutlu olduğum projelerden birisi A D A. A D A, O P, Arbitrum, Link, A V, E T H, Ethereum. Bunlardan çok umutluyum. İyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Sonrasında işte dediğim gibi şeylerim var. Hani dedim ya, sektörleri dağıtıyorum. Her sektörden biraz sepetime ekliyorum. Sepetin asıl amacına ulaşmasını sağlıyorum vesaire. Bu sebeple de Sand ve Mana aldım. Sand'i kırk yetmiş sent arasından almıştım. Mana'dan da kırk sentten almıştım tam olarak. Ortalaması, giriş ortalama. Bunlardan pek umudum olmasa da işte dediğim gibi amacım benim sepet yapmaktı. Bunları da ekledim. Her ikisini de ekledim rakip olmalarına rağmen. Her ikisinden de kazanabileceğimi düşünüyorum az da olsa. Bir Ethereum kadar kazandırmasa da. F E T aldım. F E T'in ortalamasını inanın hiç bilmiyorum. Azaldığımı düşünüyorum. Ama şunu sizlere kesinlikle diyebilirim ki yirmi beş sent altından aldım ve şu an üç dolara geçik bir durumda F E T. F E T benim için yani on beş yirmi dolarları zorlamasını beklediğim, çok böyle kaba taslak, çok ayrıntılı incelemediğim, incelemeden söylediğim bir fiyat. Yani bu zamandan bu kadar güzel performans vermesi benim için umut verici. Eskiden değildi. Eskiden F E T ve G R T'ye yatırım yaparken yani çok düşünüyordum. Acaba olacak mı? Maya tutar mı? F E T'de tuttu. G R T'de de tuttu aslında ama daha iyisini bekliyorum G R T'den. Şimdi de zaten G R T'ye geliyoruz. Graph G R T sekiz centten ciddi toplamalar yaptım ve şu anda kırk sent yani beş x yapmış durumda. Hala da tutmayı düşünüyorum. Yani bir iki doların üstüne çıkması benim için yeterlidir. O da yirmi x'e falan tekabül ediyor yanlış hatırlamıyorsam veya daha fazla yirmi beş x gibi. Chiliz, Chiliz alırken pişman olduğum coinlerim başını çekiyor. yedi buçuk centten aldım. Yani sıfır nokta sıfır yetmiş beşten aldığım bir coin. Ee, yani alırken dediğim gibi yine sepetin çeşitliliğini kategori, kategorisel çeşitliliğini arttırmak için aldığım bir coin. Performansını hiç beğenmedim. Yani çok sabit kaldı. Sonunda on beş centlere varsa da benim bu boğada Chiliz'den beklentilerim düşük açıkçası. otuz sent olur, kırk sent olur, elli sent olur ama iki üç dolarlara gitmez diye düşünüyorum. İnşallah şaşırtır da oralardan satma fırsatı bulabiliriz. Şimdi en babalara geldik. Dogecoin. Yani ben meme coinlerin hepsini topladım. Floki hariç. Bir de bu çok bilinmeyen ufak şeyler hariç.
Yani topladığım şeyleri söyleyeyim. Doge, Shiba, Pepe, bir de Bonk. Bonk'u en son almıştım. Yani Dogecoin, meme coin'lerine yatırımı seviyorum. Çünkü en basit para kazandıran spot olarak onları görüyorum. Kesinlikle hani shitcoin'lere, meme coin'lere vesaire. Kaldıraçlı işlem önermem. Çok da kaldıraçlı almadım. En çok Doge'da almışımdır. O da zaten yani bir tane sıfırı var diye, hani oynatması biraz daha zor diye, market cap'i çok yüksek diye vesaire. Bunun dışında sadece spot olarak öneririm. Onu da ayı sezonunda toplayın. Boğa'da e, meme coin toplanılmaz arkadaşlar. Evet biliyorum Pepe'nin bu büyük yükselişinde Pepe'den alıp tekrar diğer tepede satıp müthiş karlar elde etmiş olabilirsiniz. Ama şöyle diyeyim, siz iki x yaparken benim Pepe portföyüm şu anda on x'in üzerinde. Ki daha boğa başlamadı bile. Dogecoin'i sıfır nokta sıfır altmış beşten aldım. Dediğim gibi alış amacım tamamen yüksek gelir sunacağını düşünmem bu boğada. Öyle de oluyor. Şu anda da işte on altı sentin üstünde, yani üç x'e yakın bir durumda. Sonra Shiba almıştım. Shiba sıfır nokta sıfır sıfır işte kaç tane sıfır varsa sonunda sekiz olacak şekilde aldım. sıfır attı mı bakmam gerekiyor. Bir iki dakikanızı alacağım. Evet arkadaşlar, şey yapmışım. Nasıl söyleyeyim sizlere? sıfır nokta yanında beş tane sıfır seksen beşte almışım. Şu anda kaç x yapmış bilmiyorum ama bir tane sıfır atmış, onu kesinlikle sizlere söyleyebilirim. Hatta diğer sıfır atma ya da yarılamış şu anki fiyatıyla. Bu da benim için ortalama, evet, on x'e yakın herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. on, on bir, on iki, on iki x'in üzerinde herhalde. Yani çok faraziye düşünüyorum. Kafadan hesap yapıyorum. Yanlış olabilir. Shiba'yı da güzel yerlere gideceğini düşünüyorum. Doge, Pepe, Bonk. Yani özellikle içime his doğduğu için meme coin'lerin dördüne de yatırım yaptım. En büyük yatırımım Pepe'dir. Sonra Shiba ve Doge eşit götürüyor. En sonunda da Bonk'a çok az bir yüzde verdim sepetimde. Ve en çok aldığım Pepe, yani şans diyeceğim ben buna. Mayası tuttu. sıfır nokta sıfır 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 vesaire kaç tane sıfır olduğunu bilmiyorum. yetmiş beşten aldım. Bir tane mi iki tane mi ne sıfır attı. Ve on x'in daha da üzerinde, hani belki on beş x'tir, yirmi x'tir, o kadar bilmiyorum. Güzel bir kar oldu. Bu da benim için hani hatta Pepe şu anda AVAX'ı değer olarak dolar bazlı olarak geçerek hatta AVAX'ı ikiye üçe katladı şu anda. Daha ileriye de gideceğini düşünüyorum. Sonrasında hızlı hızlı geçeyim. Algo ve An- Ankara var. Ankara demek istiyorum ben buna şu anda. İkisini de öylesine aldım diyebilirim. Yani onlardan da olsun. Biraz daha genişlesin portföy. Belki onlardan vururuz. Çok bir ön bilgim olmadan aldım. Ne durumdalar hiç bilmiyorum. Ama çok düşük yüzdelerde olduğu için kazandırdığı para da pek bir umurumda olmayacak yani. Bir AVAX'a, bir Pepe'ye, bir Ethereum'a baktıktan sonra, bir Link'e, bir O P'ye baktıktan sonra yani. Bence bu sepetimde düşük kalmış coinleri söylemem gerekirse X R P yürümüyor. X R P düşük kaldı.
Arbitrum yürümüyor. Kilit açılımından dolayı yürümüyor. Düşük kaldı. Sonrasında bakıyorum biraz daha. Doge da bence yürümedi ama yine de çok hızlı yükseldiği için biraz tedirgin ediyor insanı. Hani alınmalı mı bilmiyorum. F E D çok yükseldi. F E D'den biraz uzak durursanız sevinirim. Matic, Matic de yükselmedi diyebiliriz en azından. Yani elli centten seksen doksan sente belki bir dolara geri çıktı ama yani Matic bir dolardayken Bitcoin'de yirmi beş bin doların altındaydı. Öyle bir gerçek de var. E, spot sattığım ama bu listede olmadı. Hani projeden kaçtım ben, yatırım yapmıyorum ona dedim. Parayı başka yerlere kaydırdım. Bir proje var, o da G M T. Stepn. Yani hem yürümüyor hem olan parayı da yok etti. E, yüzde elli galiba zarardaydı. Sonra sıfıra sıfıra yakın bir yerde yine de zararına çıkmıştım. Hani hatta not almışım. Proje öldüğü için zararına çıktım. Ethereum'a dönüştürdüm. Ethereum'a eklemişim G M T'deki parayı da. Bunu da yüksek ihtimal Telegram grubuyla şey yaptım. Hani paylaştım. G M T'yi sattığımı kesinlikle paylaştım ama Ethereum'a çevirdim mi onu bilmiyorum. Hani başka tokenlere dönüştürmüşümdür demişimdir yüksek ihtimal. Sepetim böyleydi. Yani notlara bakıyorum. Bu aya kadar sepetin hedef değeri yüz bin dolardı. Tutturamadık. yüz bin dolarlık bir sepetimiz yok. Bu sonucu beklenen değerleme yedi yüz elli bin ile bir nokta iki milyon dolar arası, yani on x yapmasını beklemişim. Yani nasıl diyeyim, şu anda zaten tüm sepet genel olarak baktığımızda dört x yaptı bile. Ki halving daha olmadı. Halving sonrası ufak bir düşüş sonrasında işte gerçek boğanın başlaması gibi bir planı da var. İkinci bölümümüz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bizlere destek olmuş olursunuz. Telegram grubunda zaten en çok aktif olduğum yer orası. Oraya katılarak da analizler, haberler vesaire haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.